Herkese merhabalar. Bugün size Yurt Dışı Borçlanması Kanunu'nda değişiklikler içeren 7186 sayılı kanunla ilgili açıklamalar yapacağım. İlgililerin aklına takılan sorularına yanıtlar vermeye çalışacağım. 17 Temmuz 2019 günü Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 7186 sayılı kanun kabul edildi. Kanun henüz Cumhurbaşkanı denetiminde olup resmi gazetede yayınlanmadı. Yayınlanmasıyla birlikte yürürlüğe girecek. Kanun ile yurt dışı borçlanmasında önemli değişiklikler yapılıyor. Bunlardan birincisi, bundan böyle yurt dışı borçlanma işlemlerinin tamamı Sosyal Güvenlik Kurumu tarafından sonuçlandırılacak. Daha önce koşulları varsa banka sandıklarına da yurt dışı borçlanma işlemi yapılabiliyordu. Ancak bundan böyle sadece Sosyal Güvenlik Kurumu'na yapılacak. Bir önemli değişiklik de yurt dışı borçlanma prim oranında önemli bir değişiklik yapılıyor. Geçmişte %32 olan bu oran %45'e çıkarılıyor. Bir başka önemli değişiklik de yurt dışı borçlanmaları bundan böyle 4B statüsünde sayılıyor. Yani yurt dışında bulunup çalışan Türk vatandaşları yapmış oldukları borçlanmalarda hizmetleri Bağkur statüsünde sayılıyor. Önceden yurt dışı borçlanması yapmak isteyen bir Türk vatandaşı Türkiye'de diyelim 4A statüsünde çalışması varsa ya da SSK'lıysa borçlanma yaptığı tarihteki son statüsü dikkate alınarak borçlanmaları 4A statüsünde değerlendiriliyordu. Bundan böyle kişi hangi statüde olursa olsun yurt dışı borçlanmaları sadece 4B statüsünde dikkate alınacak. Kanun koyucu hem prim miktarını artırıp hem de borçlanma sürelerini 4B statüsüne sayarken hak kayıplarının da önüne geçmek için geçici bir madde ile hali hazırda yurt dışı borçlanması yapmak isteyenlere eski kanun hükümlerinden yararlandırmayı hedefliyor. Buna göre 3201 sayılı Yurt Dışı Borçlanma Kanunu'na ilave edilen geçici 9. madde ile geçici 9. maddenin yürürlüğe girmesinden önce yurt dışı borçlanması yapılıp tamamı ödendiği vakit ödenen bu süreler eski kanun hükümlerine göre değerlendirilecek. Yani hem borçlanma miktarı %32 olarak dikkate alınacak hem de koşulları varsa kişi 4A statüsüne hizmetlerini saydırabilecek.
Kanunda böylesine önemli değişiklikler yapılırken birçok Türk vatandaşı şu sorularla karşı karşıya kalmaktadır. Birincisi, yurt dışında geçirilen sürelerin tamamını mı borçlanmak gerekiyor? Hayır. Türk vatandaşları yurt dışında çalışarak geçirdikleri sürelerin, çalışmadan da en çok bir yıla kadar geçirdiği süreleri ve ev kadını olarak geçirilen sürelerin tamamını, bir kısmını parçalı olarak borçlanmaları mümkün. Bir diğer soru, yapılan yurt dışı borçlanmasından vazgeçilebilir mi? Ödenen primler geri alınabilir mi? Evet, yurt dışı borçlanma talebinden vazgeçilebilir. Koşulları varsa ödenen primler de geri alınabilir. Yalnız Sosyal Güvenlik Kurumu primleri geri öderken faiz tahakkuk ettirmeden primlerini geri ödeyecektir. Akla gelen bir üçüncü soru da, peki yurt dışı borçlanması yaptığımız halde primleri kesinlikle geri alamayacağımız haller var mıdır? Vardır. Onlar da birincisi, yurt dışı borçlanması yapılarak primler ödenmek suretiyle emekli aylığı bağlanmışsa artık yurt dışı borçlanmasından vazgeçilip primlerin geri iadesi talep edilemez. Bir ikinci durum da yurt dışı borçlanması yapan Türk vatandaşı primlerinin tamamını ödemek suretiyle kendisine aylık bağlandığında ölümü üzerine hak sahipleri primlerin geri iadesini talep edemezler. Teşekkür ederim. İyi günler dilerim.